Medyaskop ekranından herkese merhaba. Bugün haksız tahrik bir erkeklik hakkı kitabının yazarı Doçent Doktor Eylem Ümit Atılgan'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba yeniden. E, haksız tahrik indirim üzerine yazdığınız e, bu kitabı konuşacağız bugün. Aslında ceza kanununda cinsiyetten bağımsız bir kavram olarak tanımlanıyor ama gerçek hayatta en çok kadın cinayetleri e, Meselesinde karşımıza çıkıyor bu kavram. Sizin kitabınızda da sayısız mahkeme tutanağı, karar metni ve gazete haberi incelediğinizi görüyorum. Şöyle başlamak istiyorum. Haksız tahrik indirimleri üzerine çalışmaya nasıl karar verdiniz? Sanırım tezinizde de bu konu ele alınmıştı. Evet. E, bu benim doçantik tez konumdu. İlk e, 2000'li yıllarda kadın hareketinin bu indirime erkeklik indirimi adını vermesiyle benim araştırma gündemime girdi. Ama o zamana kadar da e, hep kadın cinayetleri ve kadın davaları, kadın cinayetlerinde adaletsiz sonuçlar e, gündemimdeydi. Ama buradaki erkeklik ad, e, erkek adalet erkeklik savunması, erkeklik indirimi tanımlamaları benim bu konuya daha yakından bakmamı, daha doğrusu bilimsel bir yöntemle, hukuk sosyolojisinin yöntemiyle bakmamı sağladı. Çünkü burada kanunlar değişiyor, yıllar geçiyor ama cinsiyetçi bir şekilde bu maddenin uygulanması devam ediyordu. Burada değişmeyen şeyin ne olduğunu anlamak istedim. Bu yüzden bu konuyu doçentik test konusu olarak seçtim. Ve 2000 yılından beri süre... Aslında bu ikinci kitap, ilk kitap başka bir yayın evinden çıkmıştı. O günden beri hala haksız tahrik indirime verilen kararları derliyorum. Sadece haksız tahrikindirimi değil, yani erkek indirimi değil, erkek adalet adlandırmasına sebep olan tüm e, cinsiyetçi kodları, adaletsiz, ayrımcı kararları kadın taraf olduğunda e, mahkemenin taraf gir e, kararlarını, tutumlarını araştırmaya devam ediyorum. E, doçentlik tezinizde de ele almıştınız söylediğiniz üzere. E, o zamandan bu zamana gözlemlediğinizde nasıl bir değişiklik görüyorsunuz? Yani hem medyada, medyada haberlerin nasıl yansıtıldığına tırnak içinde çünkü hep ilgi çekici cinayetler medyanın ve kamuoyunun gündeminde oluyor. E, bu geçen sürede nasıl değerlendiriyorsunuz durumu? E çok önemli. E, gelişimi görmek daha önemli aslında. Değişmeyeni söylemekten çünkü... O çok büyük bir e, moral bozukluğu yaratıyor e, bir ataletsizlik yaratıyor değişmeyen kısımdan başlamak önce değişeni söyleyeyim kadın cinayetleri konusunda yapılan e, haberler e, her şeyden önce yıllar içerisinde hak odaklı gazeteciliğin yaygınlaşmasıyla çok daha iyiye gidiyor hı hı. ve e, bakıyorsunuz bu hak odaklı gazetecilik dışında bir dille haber verildiğinde mutlaka bir karşı çıkma, mutlaka bir eleştirme, mutlaka bir düzeltme talebi geliyor. Bunun sebebi de Türkiye'deki kamuoyunun kadın hareketi tarafından sürekli bu konu hakkında gündemde ve alarmda tutulması. Kamuoyu son derece Yakından takip ediyor bu davaları ve yargı sosyolojisinin aslında en önemli konularından biri olan e, halkın adalette yargıya güvenmesi, mahkemelerde hak arama sürecine bakışı, o konudaki algısı burada çok önemli rol oynuyor. E, bu e, bunlar aslında iyiye giden konular çünkü mahkeme salonunun kapalı kapıları arkasında kalmıyor. Kamuoyu bunu takip ettikçe, biz gündemimizde tuttukça yani burada bir sorun var dedikçe mutlaka çözüm yakındır, mutlaka konuşuldukça açılacaktır. Bu kısımları iyi özellikle Türkiye'deki gazeteciler adliye muhabirlerinin, kadın davalarına olan ilgisi ve hak odaklı gazetecilik e, yapma yönteminin gelişmesi bence çok önemli. İkinci e, gelişme, e, Türkiye'deki kadın hareketinin içinde hukukçu damarın her zaman güçlüydü ama giderek daha da güçlenmesi. Daha çok hukuk mezunu... E, avukatlık yapan insan kadın davalarında gönüllü avukatlık yapıyor. Dava takibi giderek daha yaygınlaşıyor. Öncelerde birkaç ağ iken e, avukat ağları iken şimdi hemen yani hemen tüm örgütlerin kadın davalarını takip eden avukatları var ve bu gönüllülük esası yürüyen süreç e, çok başka türlü bir hak savunuculuğudur. S e, gündeme getiriyor ve bu hak savunuculuğunun sonuçlarıyla karşılaşıyoruz. Bu konuda kamuoyunun da takdiri, güveni çok önemli, desteği çok önemli. Bu avukatlara bakıyoruz ki böyle revaçta yükseliyor. Yani bir avukat bu davaları alınca e, prestiji artıyor, reputasyonu artıyor ve bu yöne doğru büyük bir e, ...ilgi var, eğilim var. Bunlar iyi tarafları bu meselenin. E, diğer değişmeyen tarafını söyleyeyim. Değişmeyen tarafı şu. E, mahkemeler... ...bu kararları verirken... ...eril tahakkümü sürdüren kodları korumaya devam ediyor. İşte 1978 benim... ...kitapta yer verdiğim en eski tarihli yargı kararı. En yenisi... E, kitap basılmadan önce böyle e, editörümle e, son dakika e, müzakereleriyle, dur şu karar da çıktı, hemen şunu da eklemem gerek. Durun son tahsifte bile ben karar ekledim. Hala çıkmaya devam ediyor. E, bu kararların toplumsal cinsiyet rollerini koruyan kararlar ol Erkeklerin erkekliği savunularak kadın öldürdüğünde daha indirimli ceza aldığını ve topluma bu mesajın toplu, topluma bu mesajın tam olarak şöyle gittiğini e, göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Daha gerçekçi bir şekilde değişmeyenin ne olduğunu, sorunun ne olduğunu tespit edebilmek için. Erkeksen şuna cevap vereceksin. Erkeksen kadının bu tavırlarına karşı sessiz kalmayacaksın kadınsan itaat edeceksin, itaat etmezsen öldürülebilirsin. Ve bu öldürülme başka öldürülmelerden farklı bir şekilde indirimli bir cezayla karşılaşır. Yani sen ee, boşanacaksan da erkeğin damarına basma. Yani erkeği tahrik etme. Aslında bu hukuka e, aykırı bir eylem değil. Boşanacağım ve sen bana karışamazsın demek. Ama mahkeme şöyle söylüyor. Damarına basma erkeği, erkeği idare et. Burada bir duygusal emek yükü kadına yükleniyor. Kadının erkeğin duygularını da yönetmesi, öngörmesi, ama şimdi şöyle yaparsam çok sinirlenir, onu kışkırtmayayım demesi bekleniyor. Ve bu gerekçeyle indirimin yapılması başka bir davadaki cezasızlıktan farklı bir sonuç doğurdu. Topluma kadın ve erkek rollerini, toplumsal cinsiyet yüklenmesiyle sürdürmesini sürdürmezse ucunda ölüm olduğu mesajını veriyor yargı ki bu çok tehlikeli. Ee, peki şunu da merak ediyorum kadınlar da mahkemelerde erkekler gibi haksız tahrik indirimi alıyor mu? Yani incelemenize 78'den beri yapmışsınız, incelemenize böyle bir bulgu rastladınız mı hiç daha önce? E, hayır, e, kadınlar tabii bunlar e, cinsiyetlendirilmiş duyguları olduğu için kadınlar aşırı hiddet ve e, gözü dönerek öfkeyle e, suç işlemiyor. E, kadınların e, öldürme ...fiili, öldürme eylemi... ...çok daha farklı işliyor. Çünkü kadınlara yasak... E, ...duygular var, erkeklere yasak... ...duygular var. Nasıl erkekler ağlamaz... E, ...yüklemesini toplum... ...erkeklere yapıyorsa... ...kadınlara da niye o öyle... ...sesini kız, çok çok... ...yüksek sesle gülmek bile... ...kadına yakıştırılmazken... ...masaya yumruğunu vurmak, öfkelenmek... ...gözü dönmesi, gözü dönüp... ...birinin yakasına yapışması... Övülen şeyler olmadığı gibi kadınlığa içkin de değil. Yani ne biçim kadınsın, böyle öfkelendin, gözün döndü bu kabul edilemiyor. Bu yüzden biz bu şekillenmenin içerisinde, toplumsal cinsiyet rollerinin içerisinde yetiştiğimiz için bu şekilde öldürmüyoruz. Ya böyle öğrenilmiş çaresizlik içerisinde senelerce o şiddeti çekiyoruz. Ee, ...o anda tepki veremiyoruz... ...ve her şeyden önce de... ...benim gözüm dönse öfkelensem kaç yasar... ...fiziksel olarak benden çok güçlü... ...çok daha... E, ...kendini savunabilecek bir erkeğe karşı... ...öyle bir eylem yapmam demek... ...benim kendimi yok etmem demek... E, ...erkekler de bunu hesaplıyor... ...mesela haksız tahrik... E, ...savunmasını... ...patronlarına karşı yapmıyorlar... ...yani... Öfkeden gözü dönen bir işçi e, patronunu çekip, ustasını çekip, öldürüp ondan sonra beni tahrik etti, bana indirim verin demiyor. Yani bu son derece aslında hesaplanarak, kitapla, e, hesaplı kitaplı bir eylem oluyor. Ve kadınlara bu uygulanmıyor. Kadınlar 40 yılda bir bazı davalarda vardı. E, bu suçu bu şekilde işlediğinde de... Yine kadınlar lehine uygulanmıyor. Mesela bir polis, kadın polis eşiyle yemeğe gidiyorlardı. Kalabalık bir arkadaş grubu yemeğinde. içkili bir yemekte ve adam sürekli kadının mesleğine hakaret ediyor. Mesleğiyle ilgili alçaltıcı, aşağılayıcı fıkralar anlatıyor. Kadın sessiz kalıyor sofrada çok tepki vermiyor. Eve geldikten sonra tartışıyorlar ve kadın beylik silahıyla adamı öldürüyor. Şimdi bütün tanıklar yemekte olanları anlatıyor. Yemek masasında hmm. olanlar. Ama mahkeme şöyle diyor. Adamın cesedinin bulunduğu yatak odasında yatağın baş ucunda içilmiş sigara izmaritleri bulunduğunu ve bu izmaritlerden yola çıkarak tartışmadan sonra barıştıklarının, olayın soğuduğunu ve dolayısıyla adamın tahrik eden sözleri sonucu bu öldürme fiilinin işlenmediğini diye karar veriyor. Yani biz bir erkek, bize yasak erkek duygusuna <laughs> bir şekilde transfer olup da öldürsek de verilmediği örnekler var. Kaldı ki burada mesele kadınlara uygulanmaması değil. Mesele kadını kontrol etmek için erkeğin şiddet uyguladığında o şiddetin meşrulaştırılması. Sözümü dinlemedi diyor mesela adam. Artık evlendik benim sözümü dinleyeceksin dedim. Sözümü dinlemedi. Benim sözümü yere düşürdü. Ben öldürdüm diyor. Bu da indirim sebebi. Ne biçim erkeksin deme indirim sebebi. Bu sözlerin hiçbir hukuka aykırı değil. Ya da e, kapıyı geç açma. Ya da kapıyı beyaz taytla açma. E, aldatıldığını düşünme. Duyum dahi haksız tahrik sebebi sayılabiliyor. Ve tabii bu erkek misin ne biçim erkeksin e, sözleri ne ispat etmek mümkün değil. Aslında çünkü ölmüş kadın hı hı. Ee, burada şüpheden sanık yararlanıyor ve tek tanığı olan adam diyor ki bana böyle dedi. Ve bu kalıp o kadar çok ki e, ne biçim erkeksin sen de erkek misin erkeksen sözlerine e, indirim verildiği bu sözleri söylemek de aslında hukuka aykırı değil. Hukuka aykırı olması gerekiyor aksız tahrik indiriminin verilmesi için. E, bu bahsettiğiniz bütün kalıplar içerisinde e, kırılgan erkeği tırnak içinde koruyan devlet, yargı neden e, erkeklerle dayanışıyor peki? Her erkek biraz devlet olduğu için. <laughs> en net başlıklı e, bir cevap. ki e, sürdürmek için atanmış bekçiler aslında. Yani eril tahakküm ve iki taraflı işliyor. Ee, bizler böyle Hı -hı. aman kendime çeki düzen vereyim içeri bir erkek girdi Hı -hı. diye nasıl e, şekilleniyorsak erkekler de bu performansla şekilleniyor ve erkekler de ata tetikçisi e, ve bu tetikçiliğin sonucunu cezaevine <laughs> girerek katil olarak ödüyorlar ve bazen de çoğu zamanda erkeklerin erkeklere yönelik e, öldürme eylemlerinde erkekliği savundukları durumlar indirime sebep oluyor. Yanaktan makas alma, akıllı ol koçum deme. Yani erkekliği azalmış diyor mahkeme orada. Erkekliğe yönelik bir saldırı var. Yanağından makas almış gelmiş adam bir başka adamın akıllı ol koçum demiş. Ediyor, bunu kaldıramaz diyor. Çok net bir şekilde e, hatta ceza genel kurullarında bırakın birinci derece mahkemesine bırakın yargıtay kararlarını ceza genel kurullarından çıkan kararlarda hiçbir Türk erkeği bu lafı kaldıramayacağı için tepki vermiştir diye mahkeme gerekçe yazıyor. Bu şöyle bir şey tepki ver diyor. Türk erkeğiysen Erkek olmanın yolu bu söze tepki vermektir diyor. Söz konusu söz de o bahsettiğim yer kararında. Ee, bir kıza sahip çıkamadın diyor yan masadaki erkekler, tartışan, nişanlısıyla tartışan erkeğe. Bir kıza sahip çıkamadığın sözüne tepkisiz kalmamalı Türk erkeği diyor. Şu erkekliği inşa ediyor aslında. Yani burada kırılgan erkeklikten başka da bir şey var. Devletin erkekliği bizzat üreten, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini bizzat üreten rolü burada dikkat çekici. Ve e, sen, senin görevin diyor burada erkekliği korumak çünkü ata erkeğinin sürekliliği buna bağlı. E, sen bir erkek olarak buna tepki ver, bir erkek olarak masayı dağıt, bir erkek olarak çek vur. Mesela cinsel ilişki teklifini reddeden kadına e, ka, işlenen, karşı işlenen e, öldürme eyleminde indirim veriyordu yargıta çok uzun bir süre. Sonra yine kadın hareketinin büyük itirazları, sonucu bundan vazgeçildi. Ondan sonra şunu eklediler, e, hemen bu e, içtihat değişikliğinin arkasından, erkeğin cinsel ilişki is, e, talebini, isteğini reddedip, tekmeyle yataktan itmek. Bu haksız tahrik indirimi oldu. Yani çatlaklardan sızıyor bir şekilde ve çatlaklardan sızarken de bu süreç içerisinde hep bir yolunu buluyor. Mesele ne namus, ne töre, ata erkinin sürekliliği, ata erkeğe devam rolü, devam ettirme rolü çok büyük ölçüde erkeklerin omzuna yüklenmiş bir biçimde. Yargıda da eril hukuk kültürü olduğu için e, hakimler kadın olsun, erkek olsun, savcılar fark etmiyor veya avukatlar, karşı taraf avukatları, sanık avukatları da bunu çok güzel e, destekliyor. Ata erkeği rolleri e, destekliyor ve ayrımcı kararların çıkmasında payandası oluyor bu eril hukuk kültürü içerisinde, üretiyor. E, erkeğin yükünü üzerine ver, verince, sen de bu yük deyince, e, bunun sonucunda hani hizmet kusuru gibi erkekliği icra ederken tüh bu da öldü olunca öldürmesen iyiydi ama neyse tamam aramızdaki o anlaşma gereği ben sana bunu biraz indireceğim diyor. Yani burada başka türlü bir mekanizma işliyor. Sadece caydırıcılığın kaybolması değil topluma öldür kadınlar öldürülebilir itaatsiz kadınlar öldürebilir. İsyankar kadınlar öldürülebilir, e, su testisi su yolunda kırılır. Bu mesajların verilmesi değil mesele. Bunun, bundan daha büyüğü var ki yargının burada kadın cinayetlerinde bazı kadınların öldürülebilir olduğunu düşünmesi, böyle bir hukuk kültürünün sürekliliğini sağlaması. Yani Özgecan öldürülmemeliydi, çünkü masum bir e, üniversite öğrencisiydi, ama e, Pınar Gültekin öldürülmeye hak ediyordu. E, Pınar Gültekin işinde biraz soru işareti. Ne kadar da doğru işledi, bakın mekanizma istendiği gibi işledi. Pınar Gültekin dosyasında, davasında şantaj iddiası delillendirilemedi, ispatlanamadı. Hiçbir şekilde bir ispatı, bir delili yok. Ama herkesin zihninde ya orada biraz şantaj yapmıştı ya para koparmak için şantaj yapıyordu. O, o yüzden indirim verildi. Yarattı hukukla ilgili ilgisiz birçok insana böyle bir şaibeli bir kadın, ee, karanlık biraz galiba orada bir şey var düşüncesini, o şüpheyi, o tohumu içine attı insanların. E tabii bu kadın düşmanlığı, kadın e, düşman ceza hukuku uygulamaları toplumdaki kadın düşmanlığından besleniyor ve toplumdaki kadın düşmanlığını da besliyor. Bizim bir kadına inanmamız için onun masumiyetini ispat etmesi gerekiyor. Ve bu masumiyet o kadar e, kaygan bir zeminde ki o masumiyeti e, ispat etmemize e, pembe telefon kılıfı kullanmamız engel olabilir. Beyaz tayt giymemiz engel olabilir. Telefon mesela telefonumuza gelen Adil Işık mağazasından indirim mesajı engel olabilir. Yani masumiyetimize her an gölge düşebilir. Bu çok tesadüf. Rahmetli Özgecan'ın hatırasına saygı duyuyorum ama birileri bir şeyi kaşısaydı, orada farklı bir mekanizma işleseydi ve Özgecan'ın herhangi bir şeyi ortaya çıksaydı, onun da masumiyetini gölge düşebilirdi. Çünkü bizim, biz kadınların, LGBT artıların toplumsal cinsiyet rolleri içerisine oturamadığımız anda, onu dolduramadığımız anda öldürülebilir kadın Öldürülebilir, homosaker kutsal insan ilan edilmemiz söz konusu ve bu hiç de tesadüfi değil e, Pardon bu hiç de zor değil ve bir ana bakar herhangi bir e, Eril şiddet performansının muhatabı olmamız. Bu kamuoyu tarafından da aslında böyle lanse ediliyor. Yani çok güzel anlattınız bazı kadınlarının öldürülebilir olması örneğini. Yani hem yargıdan hem gündelik hayattan da Özge Can ve Pınar'ı bu şekilde karşılaştıran binlerce insan var. Belki yargı da bu şekilde karşılaştırıyor maalesef. Bunu peki bu dilden hem aslında bir haberci olarak hem haber yazarken hem sosyal medyada bir post paylaşırken Nasıl uzak durabiliriz? Yani bununla ilgili neler tavsiye edebilirsiniz? Bu eril ya eril dil demeyeyim tabii ama bu e, kötü dilden nasıl uzaklaşabilir insan? Aslında eril dil de diyebiliriz. Belki de evet. Eril şiddet dili Hı -hı. daha uygun diyebiliriz. olur. Eril, eril şiddeti şiddet. meşrulaştıran Hı -hı. dil diyebiliriz. Ama tabii e, hiçbirimiz e, ata erkinin bu e, kalıp yargılarından azade değiliz. Hı -hı. Hiçbirimiz ee, mesela içselleştirilmiş kadın düşmanlığı kadınlarda çok yaygın bizler. De. Tabii ki evet. Ee, yani o beden e, evet. ayıplama be, veya işte hayat biçimi ayıplama e, kendimize bakışımızda dahi bunların izleri var. Hiçbirimiz transfobiden azade değiliz, homofobiden azade değiliz. E, bu bitmeyen bir süreç aslında. Gazetecilikte e, de bu bunu saklamak çok zor oluyor hukukçulukta da saklamak çok zor oluyor gerçekten günlük hayatta böyle yıllarca bir arada olduğumuz arkadaşlarımızın e, bu fobileri e, çok yüzümüze çarpmayabilir birdenbire görüp aa öyleymiş şaşırdım diyebiliriz yıllarca kendini saklamış olabilir ama gazetecilik e, faaliyetinde hukuk desteği hukukçuluk faaliyetinde bunu izlemek pek de o kadar günlük hayattaki ilişkilerdeki kadar kolay olmuyor ve bir şekilde ortaya çıkıyor. Bunu bilerek belki e, bu, bunun bir süreç olduğunu, e, o kişisel eğitim olduğunu bilerek e, yola devam etmemiz gerekiyor hepimiz için ve bir taraftan da o ön yargılarla yüzleşmenin bir ömür boyu süreceğini e, göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani biraz e, bunun hiç bitmeyen bir e, öz e, inşa süreci olduğunu göze almak gerekiyor. Ve bir de tabi e, şeyler e, çok önemli, e, farklı düşüncelere, e, farklı seslere, çoğunluktan başka düşünenlere. Mikrofon uzatmak çok önemli. E bunu yapabilmek biraz sizin mesleğinizde ve mesela benim mesleğimde de e, e, iktidarın e, e, tam böyle e, karanlık şeyinde noktasında dirseğinin elinin tersinde yer alan bir müvekkili savunmak e, nasıl cesaret istiyorsa sizler için de öyle. Biraz da iklim meselesi bu aslına bakarsanız. Yani kişisel olan kısmı söyledim, o bireysel inşa kısmını söyledim ama bir de toplumsal iklim konjonktür meselesi. Ve o konjonktür iklim e, şu anda böyle esiyor, bu taraftan esiyor. E, kadın düşmanı söylemlerin e, politik diskurdaki yerini göz ardı edemeyiz. Bu böyle e, lanse edilirken, bu böyle yayılırken e, buna karşı sesi çok da bireysel söyleyemeyiz. Bu örgütlenmeden geçiyor. Yani tek başımıza bir Don Kişot, e, Yel değirmeni hikayesi yaşamaktan öteye geçmez. Ama örgütlenmek ve mesela kadın örgütleri içerisinde yer almak, bunun için çok önemli bir dönüşüm yolu. Hem toplumu dönüştürmek hem de kendinizi dönüştürmek için aslında. E, herkesin kendi ideolojisine, kendi eğilimine, Uygun kadın örgütleri var. Her meslek grubunun içerisinde örgütlenmiş kadın hakları savunucuları var. Ben bunu çok önemsiyorum. Örgütlü hak savunuculuğunu çok önemsiyorum. Hangi meslekte olursak olalım bu böyle ama hukukçu ve gazeteci isek özellikle önemli benim için ders niteliğinde bir yayın oldu. <laughs> teşekkür ederim. Yani teşekkür kitap ederim. burada Haksız Tarih bir erkeklik hakkı kamaya da gösterim iletişim yayınlarından. Okursanız zaten siz de ayrıca bir ders almış gibi olacaksınız bu programı izledikten sonra da keza. Sizin de eklemek istedikleriniz olursa dinlemek isterim tabii ki kapatmadan önce. Ee, size Berna Hanım size ve Eda Nur tanışa Teşekkür etmek istiyorum. O da size Çok güzel çok sorular. <laughs> çok güzel sorular hazırladınız sizler. E, kitabı okuyup e, bu böyle soruların hazırlanması, böyle sorularla Hı -hı. karşılaşmak çok değerli. Çünkü insan yazıyor, yazıyor, sonra kapağını kapatıyor. Daha sonra birine ulaştığını ve bu kadar içerden bir e, yerden sorular sorulduğunu hani e, hissederek okuyup. Ben ne yapabilirim, bana düşen ne peki, sonucunu çıkaran soruların çıkması, hazırlanması çok değerliydi benim için. Çok teşekkür ederim sizlere. Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başka bir yayında umarım görüşmek üzere. Başka dersler altında. Çok <laughs> görüşmek çok üzere, oldu çünkü. hoşçakalın. Teşekkürler. Medyascope ekranlarının bir yayının daha sonuna geldik. Farklı bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.